Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Dün bir video yaptım. Onunla ilgili bir yorum gelmiş. Ona cevap vermek istiyorum. Zaten dün yaptığım videoyu da biraz açıklamak istiyordum. Yani biraz, biraz daha detaya gireceğim. O yüzden önemli bir video. Hadi başlayalım. Orhan abi, strese nasıl daha dayanıklı oluruz ve yenilmez mantalite ne olmalı? Bununla ilgili bir video yapar mısın? Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bizim hayatımızda kontrol edemediğimiz şeyler vardır. Bir de kontrol edebildiğimiz şeyler vardır. Dışarıdan gelen çoğu şeyi kontrol edemeyebiliriz. Tamam mı? Yapamayız. Yani bir kadının davranışlarını kontrol edemeyiz. Başkasının nasıl davranacağını kontrol edemeyiz. Etkileyebiliriz ama kontrol edemeyiz. Tamam mı? Fakat bizimle ilgili olan şey, tamam mı? Beyninle alakalı olan şeyleri kontrol edebiliriz. Fakat birçok erkek, birçok insan bunun farkında değil. Tamam mı? Bunun farkına varmanız gerekiyor. Neden ben size diyorum? İstediğiniz her şeyi başarabilirsiniz. Bu mantaliteyi kabul ettiğiniz zaman psikolojik sorunlarınızı da çözebilirsiniz. Yani dayanıklı olursunuz. Nasıl bir mantaliteye sahip olduğunuz sizin psikolojinizi neredeyse %100 etkileyecektir. Tamam mı? O yüzden yenilmez mantaliteye sahip olmak, tabii ki hepimiz insanız. Tamam mı? Zayıf olduğumuz zamanlar olacaktır. Bunu söylüyorum hep. Fakat mantalitenizi kontrol edebiliyorsanız, beyninizi kontrol edebiliyorsanız sizinle ilgili olan hemen hemen her şeyi %99 kontrol edebilirsiniz. Günümüzde insanlar strese karşı dayanıklı değil. Çünkü stresi yenebileceklerine inanmıyorlar. Çünkü beyinlerini kontrol ederlerse stresi de kontrol edebileceklerine inanmıyorlar. Bilmiyorlar bunu. Düşünmemişler bile. Anlıyor musunuz?
En küçük bir şeyde herkes yardım istiyor. Benim yardıma ihtiyacım var. Benim yardıma ihtiyacım var. Sen her şeyi kafanda kontrol edebilirsin. İstediğin zaman. Buna inandığın zaman her şeyi kafanda kontrol edebilirsin. Fakat buna inanmıyoruz. Diyorum ki git çalış, git inan, durma, devam et. Para kazanacağını, çok para kazanacağını, çok güzel kadınlarla beraber olabileceğine, iyi bir kadın bulabileceğine inan ve onun için çalış. Tamam mı? Her sabah kalktığında beynine hakimsen işler kötü bile gitse kalkıp işini yaparsın. İşler kötü bile gitse bir kadınla doğruları, inandığın şeyleri yapmaya devam edersin. Tamam mı? Dışarıdan gelen şeylerin sizi etkilemesine izin veriyorsunuz. Anlıyor musun? Yani birileri bir şeyler söylemiş, zamanla bunları kafanıza yazmışsınız. Doğruları duyduğunuzda doğru bu dediğim demenize rağmen o yaptığınız yanlışları yapmaya devam ediyorsunuz. O yüzden insanlar günümüzde psikolojik sorunları, insanların psikolojik sorunları artmaya başladı. Çünkü sağlam değiller. Sağlam, sağlam olamıyorlar. Çünkü inanmıyorlar. Her şeyin beyinde bittiğine inanmıyorlar. Bilmiyorlar, düşünmemişler bile. Anlıyor musunuz? Bakın, neredeyse 3 senedir hastayım. Çok az gün var ki filan dediğim öyle bile değil. Yani hasta olduğumda yatarken bile bu beni rahatsız ediyor. Neden? Çünkü çalışamıyorum. Çünkü işimin başında değilim. Bilgisayarı yatağa alıyorum ki nedir o, gücüm yok. Ama video seyrediyorum, tamam mı? Neden? Çünkü devamlı bir yarışın içindeyim. Çünkü o öyle bir mantalitem var. Ama devamlı bir yarışın içinde olmak sağlıklı bir şey değil. Gayet sağlıklı. Beni hayatta tutuyor. Benim güçlü olmamı sağlıyor.
İster kendinle yarış, ister başkalarıyla yarış, fark etmez. O mantaliteyi kabullendin mi? O mantaliteyi anladın mı? Her sabah kalktığında şey yok. Nedir o öyle? Ben her sabah kalktığımda bana güneş doğuyor. Herkese doğmuyor. Çünkü işte bana iyi davranmıyor. Davranmıyorsa vereceksin yolu, gidecek. Sağlam duracaksın. Ne olacak? Ama çok zor. Hep aynı şey, çok zor. Ya sağlam olacaksın kardeşim. Sağlam. Beynine diyeceksin ki tamam, bunu da unutacağım. Devam edeceksin. Yardıma ihtiyacım var. Tabii ki yardıma ihtiyacı olan insanlar oluyor. Ama çok ağır vakalarda. Biz artık o kadar alıştık ki. Eskiden insanlar çok daha sağlamdı. Çünkü nedir o? Öyle parolalar şey yapıldı ki, nedir o, uyduruldu ki. Sevdiğin işi yap. Yani her zaman sevdiğin işi yapamıyorsun kardeşim. Her zaman senin sevdiğin iş iyi bir iş olmuyor. Ne yapacaksın? O işi nasıl sevebileceğini çıkaracaksın. Bir iş. Ben bu e-ticaretine başladığım zaman bilgisayar kullanamıyordum. Nefret ediyordum. Nefret ediyordum. Hatta birkaç sene iş yaptım. İyi para kazanmama rağmen doğru dürüst bilmiyordum bile. Hep bahane. Hep bahane. Ama işlerim bir kötüye gitti. Ondan sonra yeniden başlamam gerektiğinde neleri kaçırdığımı fark ettim. Ondan sonra dedim ki okey, zor da olsa yapacaksın kardeşim. Kalkacaksın, oturacaksın bilgisayarın başına yarım saat mi? Baktın nedir o, sıkıntı geldi, çıkacaksın, dolaşacaksın, gene yapacaksın. O kadar zor geldi ki bana. Şimdi yaptığım işe aşığım. Bana anlatmayın. Aa, yaptım 15 gün, çok sıkıyor beni ya. Nedir o, strese gelemiyorsunuz.
Stresi nasıl yenersin? Stresin üstüne gidersin. Nedir o? Konfor alanının dışına çıkarsın. Sürekli üstüne gidersin. Böyle stresi yenersin. Böyle kendine bir hayat, ileride hoşuna gidebilecek bir hayat yaratabilirsin. Sürekli hoşumuza gitmiyor, yapamayız, yaptım bir kere olmadı. Hep aynı şeyler geliyor. Ya herif neydi? Ampulü bulan herif bin tane deney yapmış. 1001. deneyde herif ampulü buluyor. Ampulü mü, elektriği mi, neyse. Anlıyor musunuz? Yani şey bekliyorsunuz siz. Nedir o? O kadar öyle bir dünyadayız ki herkes birbiriyle yarış ediyor. İyi olmak zorundasın, sağlam olmak, beynin sağlam olmak zorunda. Strese karşı dayanıklı olmak zorundasın. Nasıl yenersin bunu? Streste kavga ederek. Dediğim gibi sıkıldığın, bunaldığın zamanlar olacak. Çıkacaksın, dolaşacaksın yarım saat, bir saat. Ha, bırakayım 3 ay. Git bir yarım saat dolaş gel, tekrardan başla. Yarım saat çalıştın mı git bir daha dolaş gel. Bugün belki 10 kere gideceksin, yarın 5 kere gideceksin. Bir ay sonra bakacaksın 2 saat, 3 saat çalışmaya başlıyorsun. Belli şeyleri çözeceksin. Bu kadar basit. Ama biz her şeyin kolayını bekliyoruz. Her şey kolay olsun. Ya zengin olmak çok zor. Mantalitenize bağlı. Ya bir de karşınızdan şey bekliyorsunuz. Yani bunu bize veren adam zengin mi? Ya sana ne be kardeşim? Sen söylediklerini dinle, tamam mı? İşine geliyorsa uygula. Oluyor mu olmuyor mu göreceksin. Sana git kendini arabanın önüne at demiyor ki. Mantıklı mantıklı tavsiyeler veriyor. Yapıyor zengin veya zengin değil. Zenginlik de herkese göre farklı şeyler. Sana göre 50 bin dolar, ona göre 500 bin dolar. Takılmayın bunlara. Adam bana soruyor, senin sevgilin var mı diyor. Ulan benim hayatımı bilmiyorsun. Sonra sana ne? Benim şu andaki durumumu bilmiyorsun.
Yani işte bir sürü kız arkadaşım var. Getiririm her gün bir tanesini. Al size. Yani yalan söylemek değil ki amaç. Mesela örnek veriyorum. Çok da umurumda değil. Siz verilen şeylere bakın. Anlatılan şeylere bakın. Mantıklı geliyor mu size? Uygulayın. Uygulayın. Bakalım, bakalım sizin hayatınızda bunlar gerçekleşecek mi? Bunlar olacak mı? O yüzden beyninize hakim olmasını öğrenmek zorundasınız. Beyninize hakim olduğunuz zaman, o mantaliteye sahip olduğunuz zaman çok dayanıklı olursunuz. Yani her zaman yenilmez değil demeyeyim de genelde yenilmez bir mantaliteye sahip olursunuz ki tabii ki işlerin kötü gittiği zamanlar olacaktır. Sıfıra bile düştüğünüzde yeniden ayağa kalkıp devam edersiniz. Bir de yani sanki tabii ki kimse elinde olanları kaybetmek istemez, iflas etmek istemez, sıfırdan başlamak istemez. Aslında çok büyük bir tecrübe. Bu çok büyük bir tecrübe. Çünkü sıfırdan başlarsanız neleri yapıp yapmayacağınızı bilirsiniz. O basamakları tek tek çıkarsınız. Neden şey nedir o piyango milyonerleri parayı iki senede harcayıp ondan sonra sefil bir hayat yaşıyorlar? Çünkü bilmiyorlar. Çünkü piyango kazandıklarında belki durumları iyi değildi. Onu değiştirecek bir şey yapmadılar. Bir milli piyango bileti aldılar. Tamam mı? 3 milyon dolar, 5 milyon dolar. Bir bakıyorsun 2 sene sonra para kalmamış. Bilmiyorlar çünkü. O parayla nasıl yaşayacaklarını bilmiyorlar. Siz sıfırdan başladığınızda belli bir yere gelip belli şeyleri kaybederseniz tekrardan nasıl başlayacağınızı bilirsiniz. Doğru şeyler yapsaydı kaybetmezdi. Öyle değil. Her zaman öyle olmuyor. Her zaman her şeyi bilemiyorsun. Yanlış yapıyorsun. Yani doğru mantalitenizin olması yanlış yapmanızı engellemiyor. Yanlış yaptığınızda devam etmenizi veya yanlış yaptığınızda sıfırdan başladığınızda güçlü olmayı size öğretiyor.
O yüzden eğer dayanıklı, güçlü mantaliteye sahip olmak istiyorsanız beyninize hakim olmalısınız. Her şeyi yapabileceğinize inanmalısınız. İnanmalısınız ve harekete geçmelisiniz ve devamlı. Bunu devamlı yapmalısınız. Yani 3 ay yaptım olmadı değil. 3 ay yaptım olmadı. Tamam, buradan devam edeceğim. Devam edeceğim. Artı al işte benim hastalığım. Güçlü mantalitem olması hastalığımı iyileştirmiyor. Bak çare bulamıyorum ama güçlü mantalitemin olması şey demiyor. Çok zavallıyım, yardıma ihtiyacım var, bana birisi yardım etsin. Hayır kardeşim. Her gün internette arıyorum. Yeni, yeni doktor randevuları yapıyorum. Oraya gidiyorum. Şunu arıyorum, bunu arıyorum. Anlıyor musun? Bir sürü tavsiye oluyor. Şey yapıyorum, ayırıyorum. Bunu boş ver. Şunu yap, onu yapıyorum. Deniyorum. Ağlasam ne olacak? Öyle kalacak. Allah'a şükür iyi günlerim kötü günlerimden fazla. Ama şey, nedir o? Ağlamak yerine şey yapıyorum, araştırıyorum, deniyorum. Siz demiyorum tabii yani bazıları ne yapıyor? Ağlıyor. Biz fakiriz ya, biz anamızda yok, babamızda yok, şey. Boyum kısa. Ulan doğru mantaliten olsun, doyun şey nedir o? Taş gibi yap işini, paranı kazan, düzgün giyin, konuşmasını öğren, tamam mı? Kadınlarla nasıl konuşacağını öğren. Çek altına arabanı, güzel bir hayat yaşa. Bak boyun kısa olmayacak. Ben çirkinim, çirkin olmayacaksın. Kadınlar seni çok yakışıklı görecek. Bu böyle. Erkeklerde de böyle. Bakıyorsun adam şey nedir o lisede, üniversitede kimse doğru dürüst yüzüne bakmıyor. Şey yapıyor, çalışıyor. Nedir o? Hedeflerini başarıyor. Bir bakıyorsun etrafında bir sürü insan.
Bir sürü insan peşinden koşuyor. Ama gerçek arkadaşları değil. Kimin 2-3'ten başka, o da gerçek arkadaşsa 2-3 taneden başka gerçekten arkadaşı var ki? Kötü gününüzde kaç kişi yanınızda? Şeyi söylemiyorum ha, Facebook'tan şey yazanları söylemiyorum. Çok üzüldük bilmem ne. Doğum günün kutlu olsun. Senede bir kere. Bunlar benim arkadaşım. 8.000 tane Facebook arkadaşım var. Bir tanesi bile düştüğünde sana yardım etmeyebilir. Anlıyor musunuz? O yüzden güçlü olduğunuzda insanlar sizin peşinizden gelecektir. Onları istediğiniz gibi yönlendirebileceksiniz. En azından sizi dinleyeceklerdir bir şey konuştuğunuzda. Güçlü olmanız gerekiyor. Beyninizin güçlü olması gerekiyor. Bunu yapabilmeniz için doğru mantaliteye inanmanız lazım. Her şeyi yapabileceğinize inanmanız lazım. Doğru şeyleri ayıklamanız lazım. Doğru şeyleri ayıklayıp ona inanmanız lazım. Birileri sizin doğrulara inanmanızı istemiyor. Siz de onların peşinden gidiyorsunuz. Benim peşimden de gelmeyin ama söylediklerimi dinleyin. Süzgeçten geçirin, deneyin. Bakın göreceksiniz birçok şey değişecek. Kadınlar konusunda hayat, iş, birçok şey değişecek. Sonra istisnalarla gelmeyin bana. Aa, birisi böyle yaptı da olmadı. Olmayabilir bir. Her bir kere denediğinde olacak diye bir şey yok. Psikopat olmuş. Onun şartlarını bile bilmiyoruz. Nasıl oldu, ne oldu, doğru mu yaptı? Sen kendi üzerinde deneyeceksin kardeşim. Sen kendin deneyeceksin. Sisteme yenik düşüyorsunuz. Yani genelde insanların yaptığı şeyleri doğru adlediyorsunuz, doğru sanıyorsunuz.
Çünkü herkes, çoğu insan ağlıyor. Benim yardıma ihtiyacım var. Dedim ya, psikologlar da oldu. Hemen yazıyorlar size ilacı veya gidiyorsunuz doktora, yazıyorlar ilacı. Beyninizi daha fazla uyuşturuyor zaten. Bunlara ihtiyacı olan insanlar yok mu? Var tabii ki. Bunu söylemiyorum. Ama en ufak bir şeyde herkes yardıma ihtiyacım var, psikolojik sorunlarım var. Ya bu kadar kolay değil ya. İlk önce bir güçlü olmayı dene kardeşim. Bir dene. Konfor alanının dışına çıkmayı dene. Sabahleyin kalktığında problemlerin varken kalkıp sağlam yürüyüp oturup şey yapmayı dene. İşini yapmayı dene. Veya kız arkadaşın sana yanlış şeyler yapıyorsa, işte aramıyorsa sen de de ki öyle mi? Ben de seni aramıyorum. Veya de ki tamam kardeşim, senin yaptığın doğru değil. Seninle işim olmaz. Yap bunları bakalım. Bir sağlam ol. Şey yapmak yerine. Çok seviyorum ama. He. Ondan sonra şey oluyorsunuz. Nedir o? Milletin şaklabanı oluyorsunuz. O yüzden ne çok konuştum neyse. O yüzden biraz şeyleri, sınırları diyeceğim, sınırlar bile değil. Biraz bu konfor alanınızın dışına çıkmayı öğrenin. Biraz gaz verebilmeyi. Her zaman yaptığınız şeyleri yaparak bir yere gelmeniz çok zor. Yapmadığınız şeyleri yapmalısınız ki doğruları bulabilirsiniz. Ticarette en önemli şey split testing derler. Test edersin. 2 tane, 3 tane varyasyonu test edersin. Ki bunu test ettiğin zaman şeyin farkına varırsın. Senin en iyi dediğin şey aslında genelde en iyi değildir. Yani bu size ne kadar yanıldığınızı, ticarette bile ne kadar yanıldığınızı gösterir. Siz ne yapıyorsunuz? Belki 10 tane split testing yapıyorsunuz. Bir tanesi tutuyor. İşte gördün mü diyorsunuz. Oradan birisi size diyor ki ama bunu yapmış olmamış. İşte onu örnek alıyorsunuz.
Öyle değil. İnterneti açın, benim söylediğim şeylere, yani internette benim söylediğim şeyleri anlatan birçok insan vardır. Farklı anlatır ama bu böyledir. Ama gidip insanları dinliyorsunuz. Şeyde de öyle. Nedir o? Şey tavsiyesi. Flört tavsiyelerinde dinliyorum ben. Skype'tan konuştuğum insanları hep verdikleri tavsiyelerin %95'i yanlış. Neyse, çok uzattım. Kendinize iyi bakın. Güçlü mantaliteler hepinize.